Koruma Genel Müdürlüğü tarafından yıllarca oradaki köylüler, siteler, Çeşme halkı tarafından özgür biçimde kullanılan koy kiraya verilmişti. Kıyıların kiralanmasıyla ilgili mevzuat der ki anayasanın 43. maddesiyle kıyı kanunun 5. maddesi uyarınca kıyılar herkesin serbest ve özgür biçimde kullanımına açıktır. Bu nedenle burayı hiçbir şekilde kapatmaları, halkın buraya girişini engellemeleri mümkün değil. Ayrıca burası doğal sit alanı, burada yapılaşma, sabit yapı yapmaları mümkün değil. Buna ilişkin şartnameye hiçbir şekilde uymadı 2017'deki firma. Sonrasında burasını Çin Seddi gibi taş duvarlarla çevirdi, halkın girişine kapattı, bir sürü kaçak yapılar yaptı. Oradaki halk hep birlikte biz direndik ve bu yapıların kaldırılması, bu işletmenin buradan tahliyesi için gerek belediyeye gerek merkezi idareye başvurularda bulunduk. Sürekli şikayetlerde bulunduk, eylem yaptık, imza kampanyaları düzenledik. Basına sıkça yansıdı bu. Oradaki işletmenin işletme ruhsatını belediye iptal etti, mühürledi işletmeyi hukuka aykırı uygulamalarından ve kaçak yapılardan dolayı. Çevre Şehircilik Bakanlığı da şartnameye uymadığı için kira sözleşmesini feshetti. Ve yine halk burayı aynı şekilde serbest biçimde kullanmaya devam etti. Sadece halkın girip girmemesi meselesi de değil. Bunlar gerçekten büyük bir çevre kirliliği. Şimdi bunlarda bir şey sıkıntı, arıtmaları tabii olmadığı için foseptik tankı kullanıyorlar çoğu. Foseptik tanklarının da her gün çekilmesi maliyet olduğu için göstermelik bir foseptik tankı var. Bu tankların altını deliyorlar. Onu hiçbir şekilde görmeniz mümkün değil üstten. O tankın altı delinip o toprağa ve denize karışıyor. Biz daha önce 2017'deki o tahliyeden sonra işletmenin foseptik tankı da oradan çıkartılıp tahliye edildiğinde baktık altı delik deşik. O güne kadar hani 2017'ye kadar o sahilde tek bir yosun görmemiştik biz. 2017'de taşlar yosunlandı. Hani biz oradaki o çevre felaketini o sene durdurduk. Ama hani doğal dokuya yaptığı tahribat tabii bununla bitmedi. Balık yumurtlama alanlarını beton dökerek iskele yaptığı, hani onların telafisi çok güçlü. Gerçekten kıyıların kiralanması, özel işletmelere devri, halkın menfaati açısından da çevre açısından da büyük sıkıntı.
Ama bütün bunlar dediğim gibi örgütlü ve birlikte yapılan bir mücadelenin sonucuydu. Neden? Çünkü o işletmenin onlarcası Çeşme'de, Urla'da, etrafımızda var. Halen onlar devam ediyorlar. Bir benzeri çok yakında bir işletme yine. Bir beach club, Çeşme'nin çok popüler ve ünlü beach club'larından bir tanesi. Orada kiralama dahi olmaksızın, bakın kiralama bile yok çevre şehircilikten, tamamen halka açık olan plaj kapatıldı, etraftan girişi önlendi. Biz 2019'da bununla ilgili bir sürü yine şikayetlerde bulunduk. Gittik orada eylem yaptık. Havlularınızı alın gelin, burası halk plajıdır dedik insanlara. 100 kişi hep beraber toplandık, o plaja gittik, orada basını çağırdık, açıklama yaptık. Yıl 2019'du, 2023'e geldik. Çevre Şehirciliğin tahliye kararı var, yıkım kararları var. Fakat o beach club'ın bir tek çivisi dahi sökülmedi. O beach club halen daha da yayılarak üstelik oradaki faaliyetine devam ediyor. Yani Gücücek'te bizim yaptığımız gerçekten büyük başarıydı. Dediğim gibi buna benzer çok sayıda plaj işletmesi, beach club var. Bunlarla ilgili şikayet olursa şayet denetim yapılıyor, ceza düzenleniyor ama hani düzenlenen cezalar onların bir günlük karının çok daha küçük bir parçası. O yüzden o cezaları göze alıyorlar. Yıkım ve tahliye de nasıl olsa yapılmıyor diye rahatça kanuna, anayasaya aykırı olarak oradaki faaliyetlerini sürdürüyorlar. Gürültü kirliliğini de diğer çevre kirliliklerden ayırmamak lazım. Gece saat 1'lere, 2'lere, bazen sabaha kadar, 4'e kadar devam eden o DJ'li yüksek volümlü partiler bitmek bilmiyor. Biz şikayet ediyoruz ama hani desibel ölçümü için ekibin o saatte gelmesi çok çok güç. Yani gündüz saatinde gelip desibel ölçümü yapılıyor ama bu çözüm değil. Zaten bizim sorunumuz gecenin geç saatleri. Kıyıların kullanılması ile ilgili sahil beldelerinde gerçekten kanuna, anayasaya aykırı o kadar yaygın bir uygulama var ki yani milli güvenlik vesaire gibi kamu menfaati gerektiren sebepler dışında kıyıları herkes serbest ve ücretsiz biçimde, özgür biçimde kullanabilir.
Ama maalesef kıyıları kiralayan işletmeler hiçbir şekilde bu kanuna, anayasaya uymuyorlar ve ücretsiz girişe izin vermiyorlar. Bugün dar gelirli bir vatandaşın 1000 ile 2500 lira arasında değişen bu giriş ücretlerini ödemesi mümkün değil. 3 kişilik bir aile düşünün, 3000 lira giriş, oradaki harcamaları 5-6 bin lira minimum harcama yapması lazım. 2017'de yaşadığımız deneyimden sonra hani idare bu yanlışı görür, tekrar burayla ilgili bu şekilde bir düzenleme yapmaz diye düşünürken bu yıl aniden buranın tekrar kiralama ihalesine çıktığını öğrendik. Bunu öğrenmemize ihale arasında da gerçekten çok kısa bir süre vardı. İhale duyurusu 11 Temmuz'da yapılmış ama hiçbir gazetede biz bu ihaleyi görmedik. Ben tesadüfen ihaleden 5 gün önce TVK'nın sitesinde ihale ilanları bölümünde, hani internette dönem dönem bakıyorum çünkü. Yani hepimiz bununla ilgili bir huzursuzluk yaşıyoruz. Yine aynı şey başımıza gelirse diye. Ben orada ihalelere baktığımda tesadüfen gördüm ve hemen yönetim kurulunu toplantıya davet ettim. Ertesi günü karar aldık, dosyayı hazırladık, ucu ucuna yetiştirdik. TVK'nın sitesinde 11'inde yayınlanmış ama gazete ilanını hiçbir yerde görmedik. Yani baktık, araştırdık ama hani gazete ilanı yok, sadece TVK'nın sitesinde vardı. Önümüzde bir şartname var. O şartname evet kanuna uygun. Orada diyor ki 6 metrekare büfe yapabilirsin, 25 metrekare gölgelik yapabilirsin, halka açık alan bırakabilirsin. Ama bu şartnamenin uygulanmayacağını biz adımız gibi biliyoruz, çevremizle biliyoruz. Yani kiralama dahi yapmadan zaten işletmeler bu şartnamenin çok daha ötesinde yasa dışı uygulamalar yapıyorlar. O nedenle biz sürede dardı, ihaleye girme kararı aldık. 5 Temmuz'da yapıldı ihale. Yani 500 bin lira bedelle ihale açılmıştı. <laughs> 150 bin lira bir teminatı vardı. İhaleye girelim, en azından biz bedelini ödeyelim. Burayı bu haliyle bırakalım. Yine halk kullanmaya devam etsin kararı aldık dernek olarak. Ama ihaleye gittiğimizde ihale bedeli 56 milyonlara çıktı. İhaleye katılan bizimle birlikte 7 kişi vardı. Hani o 7 kişiden bir tanesi bir firmanın 2017'deki firmayla bağlantılı olduğunu düşünüyoruz. Yetkilisi oradaydı çünkü. Ama ihaleye o girmedi, bir başkası girdi. 56 milyon 100 bin en yüksek teklifi vermek zorundaydık ki bu KDV ile beraber 67 milyona geçiyor ve bir yıl.
Sadece bir yıl için ödenecek olan tutar. Sonrasında geldik, bir teamül yoklaması yaptık. İnsanlarla konuştuk. Bu paranın gerçekten ödenemeyecek bir bedel olduğunu karar verdik. Şöyle bir detayı paylaşmak istiyorum. Kiralanıyor belli bir ihale bedeliyle. Bu ihale bedelinin %25'inin ilk etapta ödenmesi gerekiyor. Yani 1/4'ünün ödenmesi gerekiyor sözleşmenin yapılması için. Sonrasında kalanı da yine 1/4 1/4 diyerek taksitler halinde, üçer aylık taksitler halinde ödeniyor. Bir sonraki yılda yine aynı üfe uygulanarak. Bu işletmeler şirket kuruluyor. Boş bir şirket kuruluyor. Hiçbir mal varlığı yok. İhaleye girmesine engel de yok. Sıfırdan yeni bir şirket kuruluyor. Limited şirket. Limited şirketlerde ortakların borçlardan herhangi bir sorumluluğu yok. Şirketin mal varlığı yok. %25 kira bedelini yatırıyorlar. Ondan sonra yıllarca tek kuruş kira ödemiyor. Tahliye davaları açılıyor. Ondan sonra icra takipleri yapılıyor vesaire. Bu şekilde 4 yıldır tek kuruş idareye bedel ödemeden işletmesine devam eden plaj işletmeleri var Çeşme'de. Çünkü hani dava süreci, tahliye süreci <clears throat> bunlar uzun zaman aldığı için bu süre içerisinde ne kadar para kazanırsam kârdır mantığıyla o bedeli ödemiyorlar. Şimdi bu 56 milyonluk bedeli de bu rakamları verenlerin de buraya aldıklarında %25'ten sonra bu parayı ödeyeceklerini ben düşünmüyorum. Mantıklı değil. Ticari değil onların bakış açısıyla. Ama bizim dernek olarak böyle bir şansımız yok. Biz orada yaşayan insanlarız. Bizim sorumluluğumuz var. Hani biz bunu %25'ini ödeyip ondan sonra üstüne yatalım <laughs> ödemeyelim diye bir şansımız yok. Biz o yapıda değiliz. Kuruluş olarak da, mantalite olarak da, ilke olarak da. Bizim açımızdan orası paha biçilemez.
Evet.
Yani biz çünkü ticari bir kaygıyla girmedik o ihaleye. Yani bizim açımızdan 100 milyon da eder, 200 milyon da eder. Bizim oraya gelişimizdeki motivasyonumuzla diğerlerininki çok farklı. Onlar ticari olarak girdiler. Orayı korumak için girmediler. Onlar için Gücücek Koyu demek para demek. Bizim için orasının parayla değeri ölçülemez. Ama bizim de tabii ki kendi ekonomik gücümüz sınırlı, belli. O sınırı aşamıyoruz. Bir yıl için olsa amenna ama bir yıl değil. Bu yılın rakamı 56 milyon artı %20 KDV ile beraber 67 milyon küsuratıyla. Ama önümüzdeki yıl enflasyon oranında artış olacak. Hani bu rakamla da kalmayacak. Bir sonraki yıl yine aynı. Yani dolayısıyla bir yıl için olsa şartlarımızı zorlarız. Ama Bu şekilde sürdürülebilirliği yok. İhale komisyonu tarafından ihale kararı 15 gün içerisinde kararın onanması gerekiyor. 15 günlük onama süresinden sonra o karar, onama kararı bize tebliğ ediliyor. Tebliğ ile birlikte bizim 15 gün içerisinde %6 kesin teminatı yatırmamız gerekiyor öncelikle. %6 kesin teminatı 933 bin TL civarında 1 milyona yakın bir rakam tutuyor. Bu %6 kesin teminat yatırılmadığı takdirde ihale bozuluyor. Bir ay gibi bir süre öngörüyoruz. Bu ihalenin iptal edilmesi ve tekrar bunun ihaleye çıkmaması için de bir dizi eylem, girişimde bulunma kararı aldık. Bunların ilk adımı pazar günü gerçekleştirdiğimiz basın açıklamasıydı. Bundan sonrasında da yine idareye başvurularımız olacak. Yine imza kampanyalarımız olacak. Gücücek Koyu'nu korumak için, bu tehlikeyi bertaraf etmek için dernek olarak da oradaki diğer sivil toplum kuruluşlarıyla da biz temas halindeyiz. Çeşme Çevre Platformu'yla temas halindeyiz. Derneğimiz, oradaki halk ve diğer sivil toplum kuruluşlarıyla hep birlikte bu tehlikenin önüne geçmek istiyoruz. Sayın Bakanımız Özhaseki Yarımadamıza gelse, birlikte tebdili kıyafet, korumalar vesaire olmadan Yarımada'daki bu kiralanan işletmeleri dolaşsak, ben iddia ediyorum ve eminim bakanlıkla yaptığı şartnameye tamamen uyan bir tane işletme bulamazsınız. Yok. Gücücek Koyu'na yakın evi olan dernek üyelerimizden birisi geçen yıl evi biraz tepedeydi. Evine çıkabilmek için kendi bahçesine 5 basamak merdiven yapmış. 5 basamak bir merdiven ve hani oradaki doğal dokuyu bozmayacak şekilde belediye, çevre şehircilik ikisi de ceza düzenlediler. Doğal sit alanında kaçak yapı yaptın diye onu yapıya soktular. Adamcağız eski haline getirdi. Kaldırdı o merdiveni. Yine de Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılandı. 5 basamak. O 5 basamağın 500 metre ötesine geçin. Yine doğal sit alanında binlerce ton, bakın binlerce ton beton dökülerek kaçak beach club yapıldı. Ve o orada duruyor ve hiçbir şey olmadı. Yıkım kararı var. Biz gidiyoruz çevre şehirciliğe. Nasıl olabilir diyoruz. Biz yıkım kararı aldık, gönderdik.
Uygulanmıyor diyor. Neden? Teknik yetersizlik, ekipman yok vesaire. Belediyeye gidiyoruz. Belediye diyor ki benim elimde 1000 küsür tane kaçak yapı ile ilgili liste var. Ben hangi birini yıkayayım? Ama vatandaşın 5 basamak merdiveniyle uğraşabiliyorlar. Buranın tekrar özel teşebbüse, özel işletmelere ihale edilmemesini istiyoruz. Turizm Bakanlığı'nın bu 5 yıldızlı plajlar projesi var. Bunları uygulamaya koydular. Birkaç tanesi açıldı. Yine 35 şey çıkartılacağı söyleniyor. 36.'sı da Gücücek olsun diyoruz. Veya burayı belediyeye tahsis edebilirler. Belediye tarafından burası halkın kullanımına tahsis edilebilir. Özel işletme, özel teşebbüs dışında halkın kullanımına açık olacak her tür çözüme biz varız. Biz burada özel işletme, özel teşebbüs, beach club istemiyoruz. Örgütlü mücadele, birlikte dayanışma her zaman sonuç verir diye düşünüyoruz. Bu nedenle çevre duyarlılığı olan, hukuka saygısı olan, adalet inancı olan herkesi desteğe çağırıyoruz.